Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bu videoda birlikte Clear CD yani şeffaf CD yapıyoruz. İhtiyacımız olanlar maket bıçağı, renkli boyalar, bant ve tabii ki CD. Önce bunu bir çizik atacağız üstüne maket bıçağıyla. Ben çok fazla atmışım. Siz bir tane atsanız da yeter. Çünkü içindeki CD de çiziliyor böyle biz kestikçe. Daha sonrasında zaten tek yapmamız gereken bantla üzerini soymak. Bantı yapıştırıp yapıştırıp çekmemiz gerekiyor. Ta ki hiçbir tane küçük bir alan bile kalmayana kadar. Zaten çok zor bir işlem değilmiş. Ben aslında daha zor zannediyordum. Ama gayet kolay bir şekilde hallediliyor. Bant parçaları kopartıp CD'ye yapıştırıp çekmeniz gerekiyor. Bantın üzeri doldukça zaten çekmemeye başlıyor. O yüzden bantı yenilemeniz lazım. Şu şekilde başlıyoruz. CD'nin üzerinin tamamını soyduktan sonra güzelce aseton veya ıslak bir mendille silebilirsiniz. Aseton daha çok iş görecektir. Evde aseton varsa onu kullanmanızı öneririm. Sonrasında da istediğimiz gibi şekil vereceğiz. İstediğimiz şekilleri çizip renklendireceğiz. CD'nin tamamının üzerini çıkarttık. Şimdi sıra ikinci aşama olan boyama aşamasında. Ondan önce dediğim gibi asetona biraz pamukla sürüyorum ve üzerini siliyorum. Üzerinde mavi bir jelatin varmış sanırım. Onun rengi çıkıyor ve çok fazla silmeniz gerekiyor sanırım. Yani o kadar sabırlı bir insan olmadığım için tamamını uğraşmadım. Ama tabii ki uğraşabilirsiniz veya hiç asetona bulaştırmayabilirsiniz. Güzelce sildikten sonra şimdi de boyamaya geçiyoruz. Ben minik renkli çiçekler çiziyorum. Önce renklerini yapacağım. Ortalarına daha sonrasında sarı yapacağım. Ama siz mesela meyve desenleri de çizebilirsiniz. Onlar da çok tatlı olur. Nasıl isterseniz öyle boyayabilirsiniz CD'nizi. Video sonunda görüşürüz.
Bu aşamada orta kısımlarına nokta koymak için bir kalem arkası veya göz kalemi gibi ürünlerin arkasını kullanabilirsiniz. Fırçanın arkasıyla da yapabilirsiniz. Eğer tabii çiçek desenini yaptıysanız. Ve şeffaf CD'mizi tamamlamış olduk. Bu şekilde oldu. Bence çok tatlı ve çok güzel duruyor. Güzel bir oda dekoru olacağına inanıyorum. Bardak altlığı gibi şeyler de yapabilirsiniz. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve denemek istersiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.